Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve edeba ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mübina ila ahir la sadakallahul azim. Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din, Rabbimize hesapsız şükürler olsun. Neler duyuruyor Allah'ımız bu vesileyle, sohbetler vesilesiyle. Belki çok şeyleri bildiğimiz şeyler, duyduğumuz şeyler ama yine de ne yapmak lazım? Takip etmek lazım. O bilgilerin haftalık veya günlük olarak tazelenmesi ve bunların amele dökülmesi. Dolayısıyla ilim, amel, ihlas üçlüsünün hasıl olması için sohbet şarttır. İlim, amel, ihlas üçlüsünün kurulabilmesi için sohbet şarttır. Yoksa sohbet olmadan olmaz. Din nasihattır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dinin korunması, muhafaza edilmesi nedir? Nasihata bağlıdır. Devamı da öyledir. Yani emri bil maruf nehyanil münker de bu sohbet kısmındadır. Ashab-ı kiram efendilerimiz rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn. İki kişi bir araya geldiği zaman da hadi gel bir saat imanımızı tazeleyelim der. Ayet okurlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olduğu hadis-i şerifleri birbirlerine naklederlerdi. Ve böylece kendilerini zinde tutmaya çalışırlardı. İmani yönde zinde tutmaya. İmani noktada kendilerini zinde tutmaya, canlı tutmaya çalışırlardı. İmanlarını kavi tutmaya çalışırlardı. Şimdi sohbet olmazsa insan televizyon başında veya başka şeyler başında, başka meşguliyetler başında vaktini geçirecek. Gazeteyle, mecmuayla vaktini geçirecek ve dolayısıyla verilen ömür sermayesini boşa harcamış olacaktır. Allah muhafaza buyursun. Çünkü nefesler sayılı, ömürler biçilmiş, kısa, en fazla 90 sene.
100 sene. 100 seneyi geçen nadir. 60, 70, 80. Çoğu da zaten yarıladık. Hani şair demiş ya, yaş 35, ömrün yarısı, yolun yarısı demiş. 36 yaşında ölmüş. Biliyor musun? Ne zaman gelecek? Yolun yarısı sen mi biçtin ömrü? Eceli sen mi belirledin? Allah bilir onu. Yani garantimiz yok. Onun için sohbetle yaşamak zorundayız. Allah becerttirsin inşallah. İnsan belki öncelikle yabancı kalabilir. Belki bazı noktalarda nefsine ağır gelebilir. Bazı emirleri bir anda nefis kabul etmeyebilir. Ama devam ederek, devam ederek ne yapıyor? Bir damla mermere damlaya, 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 mermer oysa sert bir taştır, kırılmaz. Çok zor efendim delinir yani. Damla ne demektir? Damlanın ne kadar gücü ve kuvveti vardır bir su damlasının ki mermeri delecek. Ama devam, sebat ve istikrarla ne yapıyor oraya? Damlaya, damlaya, damlaya mermeri deliyor. İşte sohbetlere devam, sebat ve istikrarla beraber anlaşılmayan emirler, anlaşılmayan veya da ağır gelen emirler bir zaman sonra tatbik edilmeye başlanacak. Beş vakit namaz kolay gelmeye başlayacak. Efendim örtü, tesettür, çarşafsa bu hanım kardeşime zor geliyorsa, sakal, sarık cübbe zor geliyorsa bu artık kolay gelmeye başlayacak. Allah'ımızın inayetiyle inşallah. O da nedir? İşte bu ilim meclislerinin bereketidir. Her zaman az olmuşlar. Allah da Hazretleri becerttirsin inşallah. Tam yapmaya muvaffak eylesin inşallah. Emr-i marufu ve nehyan münkeri yapmayı da becerttirsin inşallah. Çağıralım sohbetlere. İnsanlar uzak duruyorlar. Niye? Duyarsam yapmak zorundayım diyor. En iyisi duymayayım da yapmayayım diyor. Sanki öyle olunca kurtaracak paçayı. Belki defalarca anlatmışımdır. Çok enteresan bir olay yaşadım ben. Taksiyle gidiyoruz. Taksiciye işte namazdan bahsettim. Namaz kılmazsan şöyle olur böyle. Müslümanız elhamdülillah. Müslüman bir memlekette yaşıyoruz. Şu anda tabii imani noktalarda insanları zedelemeye başladılar. İmanları darbe vurmaya başladılar. Bu kaderi inkar konusudur. Mesela bugün anlatacağımız mevzuda bile insanlar sakat noktaya düşüyorlar. Çok basit gibi görünen bir mevzu. Namazdan bahsettim. İşte 80 sene azabı var. Bir vakit namaz kılmamanın cezası, kasten namazı terk etmenin cezası 80 sene. Yani dünya senesiyle değil, ahiret senesiyle. Her gününü 1000 seneden hesap ederek 80 seneyi çıkaracak. 350 milyar sene falan yapıyor bir vakit namazın süresi.
Adam daldı. Dinledi, dinledi, daldı. Ne oldu dedim. Hocam dedi, niye söyledin dedi ya. Bilmiyorduk, ne güzel yaşayıp gidiyorduk dedi ya. Adam böyle söyledi. Bilmiyorduk dedi, yaşayıp gidiyorduk. Şimdi söyledin dedi, yapsan olmuyor, yapmasan olmuyor. Niye yapsan ağır geliyor diyor. Yapmasan da bak azap varmış diyor. Ne yapacağız şimdi? Duymasaydım iyiydim diyor. Ya tabii sonunda belki de o an için nefsi kabul etme. Hani dedim ya, nefse ilk evvela ağır gelebilir ama yaşarken, devam ederken bu vesileyle eğer sohbetlere de devam etmiş olsa insan sonunda hafif gelecektir Allah'ın izniyle. Ve kazanacak. Ahiret azabına hep bütün ehlullah, bütün sahabe-i kiram, bütün gelmiş geçmiş selef-i salihin dedim büyüklerin hepsi, dedelerimiz hep bu son nefes korkusuyla yaşamışlar. Biz Allah selamet versin bizlere. Biz sanki yani cennet hem de 8 kapısından girmeyi garanti altına almış gibi yaşıyoruz yani. Bir kapıdan da değil, 8 cenneti, Firdevs cennet, Firdevs-i Ala'yı garantilemiş gibi yaşıyoruz. Allah bizlere selamet versin, yardım eylesin inşallah.
Amin.